E, başka karakteristik özelliklerin de olması gerekiyor. Biz, ben kendi adıma çok iyi biliyorsunuz yapı olarak e, böyle vazgeçmeyen, devamlı oyunun içinde olan bir yapıya sahibim ve oyunculara da bunu aşılamaya çalıştık. Tabii alışkanlıklar var. Çok kolay e, değişmiyor bazı şeyler. Zamanla bazı şeyler oturacak. Ama bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz. E, A milli takım oyuncu vermek hep amacımızı söylüyoruz. Demir Ege e, A milli takımda yer alıyor bir tane oyuncumuz. Bir yandan da turnuvalarda bulunmak istiyoruz, yarışmak istiyoruz. Bunu da ifade ettik. Bu işin başka bir tarafı da yeni oyuncular dahil etmek istiyoruz. Bugün kampta aramızda on altı yaşında bir arkadaşımız var. Ee, inandık, güvendik, yardımcılarımı yolladım, seyrettiler. Ee, sonrasında ben son kez seyrettim. Bu tarz arkadaşlarımızı da ilerleyen süreçlerde aramıza katacağız. Vallahi netice itibariyle biz e, iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. Böyle birbirine yakın iki e, ülkenin müsabakası olacak diye düşünüyorum. Anlar sanki belirleyecek. E, destek olursa çok mutlu olacağız. Başta da söyledim. Ümit ediyorum. E, taraftarlarımız da buraya gelirler, bizi desteklerler. Başta da söylediğim gibi bütün arkadaşlarımızın buna ihtiyacı da var.
Hocam, Hırvatistan güçlü bir futbol ülkesi, sizin de ifade ettiğiniz gibi ve çok kuvvetli bir altyapı sistemleri var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla elbette dişli bir rakip. Ee, şunu sormak istiyorum ben size. Trabzon'un bu maç için ş- seçilen şehir olması, Papara Park Stadyumunda oynanacak olmasının acaba geçtiğimiz sezon Trabzonspor'un altyapı kategorisinde işte U on dokuz Gençlik Ligi'ndeki başarısının ve Trabzon halkının bu konudaki e, desteğinin etkisi ifade olmuş mudur?
Evet. Mutlaka var. Mutlaka var. Bunların hepsini düşündük. Ee, bizlerin fikirlerini aldı federasyonumuz. Biz de üç tane şehir e, sunduk. Kararı sonuçta federasyonumuz veriyor. E, yönetim kurulumuz ve başkanımız veriyor. E, mutlaka etkisi var. Biz de bu üç şehri sunarken başlıca kriterlerimizden bir tanesi buydu. En başında da ifade ettim. Yani ben buradaki insanların futbola bakışını çok iyi bilenlerdenim. Onun için de söylüyorum. Umarım bizi yalnız, yalnız, yarın yalnız bırakmazlar.
Hocam şunu da söyleyelim. İlk maç tabii ki de, e, ilk maça da iyi bir başlangıç yapmak da önemli.
Evet.
Hem bu açıdan, e, iyi bir başlangıç yapabilmek açısından taraftarın desteği de çok önemli.
Evet.
Az önce de söylediğiniz ama şehre tekrar özellikle de Egemen Korkmaz isminin bir mesajı olur mu?
Kesinlikle. Vallahi aynı şeyi dönüp tekrarlıyor gibi olacağım. Kendimi dışarı bırakıyorum. İnanın. Bu çocukların, bu genç arkadaşların buna ihtiyacı var. Ben tüm Trabzonluları e, tekrar ediyorum bunu. Kendimi dışarıda bırakarak diyorum. Mutlaka e, burada çalıştım, oynadım. İnsanlar ondan dolayı da geleceklerdi diye tahmin ediyorum ama asıl desteği oyuncularımın ihtiyacı var. Yarın burada olsunlar, bizi desteklesinler. Biz de güzel şeyler başaracağız inşallah.
İnşallah.
Hocam, ben bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii.
E, bu şehir aslında bir noktada da sizin şehriniz. Dolayısıyla Ümit Milli Takım Teknik Direktörü olarak buraya gelmek size neler hissettiriyor?
Valla bu şehre geldiğimde mutlu oluyorum ben. Bunu asla e, tersini söylemeyeceğim yani. E, burada yaşadığım dostluklarım, arkadaşlıklarım var. Milli takım çatısı altında, bayrak altında buraya gelmek beni ekstra ekstra mutlu ediyor. Başta söyledim. Yani mutluyum burada olmaktan dolayı. Oyuncular da kendini iyi hissediyorlar. İyi bir başlangıç hepimiz için iyi olacak. Ümit ediyorum. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Fazla da tutmayalım sizi.
Sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ettim hepinize. Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam. Oyuncular da gideyim. Kapatmayın da. Oyuncular da konuşacak.
Yapmasın. Yoksa devam. Önce böyle de.
Oo, ben çok terledim ya. Başka var mı? Verdiğim
Teşekkür ederim. Semih, ne haber yavrum?
Ya sağ ol sen.
Sağ ol canım.
Ne haber Emirhan? Eyvallah, sağ olun.
Mete.
Ben başlıyorum o zaman. Semih, öncelikle memleketine hoş geldin. İtalya'daki serüveninden bizlere bahsedebilir misin? Nasıl geçiyor senin için şu an?
Yani benim için iyi geçiyor. Farklı bir tecrübe. Ee, ilk yurt dışı tecrübe. İyi geçiyor, alışıyorum. Benim için daha iyi olacak inşallah.
Semih, e, yarın akşam Trabzon'da Hırvatistan'da bir maçınız var. İki benzer takım gibi görünüyor. E, biraz önce hocamın açıklamalarını onu edindik. Sen neler söylersin yarın akşamki maçla ilgili?
Yani biz kendimize güveniyoruz, inanıyoruz. Rakibimiz de e, iyi bir takım. Rakibimizin eksikleri üzerine çalıştık. İnşallah buradan yarın e, galibiyetle ayrılırız.
E, kampa da yeni arkadaşlar katılıyor milli takıma. E, bu, bunlarla ilgili bir şey söylemek ister misin? Yani yeni bir ekip, yeni bir oluşum var. Tabii her e, milli takımda oynayan oyuncu tabii ki A milli takım formasını giymek istiyor. Senin bu konuyla ilgili hedefin nedir?
Yani burada e, arkadaşlık ortamımız çok iyi. E, yaklaşık bir yedi sekiz gündür beraberiz burada. Burada arkadaşlık ortamımız çok iyi.
E, teşekkür ediyoruz.
E, bir sorum da özellikle golcüler tabii ki de tribünleri en çok coşturan oyunculardır.
Sen soru var mı?
Belki de buradan tribünlere bir mesajın olur mu? Çünkü e, taraftarları da çağırmamız gerekiyor aynı zamanda bu maça.
Yani evet, yarın e, Trabzon halkını burada bizi desteklemeleri için davet ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Emirhan.
Abi başlıyorum.
Merhaba öncelikle.
Sen başla.
Yarın e, zorlu bir müsabaka. Hırvatistan bir futbol kültürü olan bir takım ve her zaman iyi altyapılarıyla göz önünde bir takımdır. Yarınki mücadele öncesinde neler söylemek istersin?
Evet, rakibimiz güçlü bir ekip, ekolü olan bir ülke. Ama biz de iyi bir kadroya sahibiz. Rakibimizin eksik yönlerini, güçlü yönlerine e, çalıştık bu bir haftalık süreçte. İnşallah yarın çok güzel bir performansla bu çalıştığımız e, pozisyonları iyi değerlendirip iyi puan alırız.
Tecrübeliğin itibariyle aslında bu takımda biraz konumuna bile gelmiş olabilirsin. E, gençler açısından, yeni takıma katılmış olanlar açısından değerlendirme yapabilir misin?
Yani bizde öyle bir şey yok aslında. Abi, kardeş ve hepimiz aynı buraya geldiğimiz süreçten itibaren. Evet, ben biraz daha büyük oldum artık diğer arkadaşlarıma göre. Ee, ilk geldiğimde on yedi yaşındaydım benim milli takıma. Şu an yirmi bir yaşına geldim. Ama e, takım içinde hiç öyle yeni geldi, eski geldi diye bir kavramımız yok. Takım arkadaşlarımız da çok iyi derecede. Ee, benim de uzun zaman oldu tekrar milli takıma gelmeyeli sakatlık sürecimden kaynaklı. Ee, çok güzel bir arkadaşlık grubumuz var otobüste, otelde, takım içinde iyi anlaşıyoruz. Yarın da inşallah arkadaşlarımızı sahada gösterebiliriz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
E, yarın maç için e, taraftarı Trabzon halkına bir çağrıda bulunmak ister misin?
Evet, Trabzon halkını e, destek için yanımızda istiyoruz. U on dokuz, Trabzonspor U on dokuz takımına Avrupa'da gösterdiği destekler çok önemliydi Trabzon halkı için, Trabzonspor takımı için. Bizim için de çok önemli gerçekten. Biz de onları yarın yanımızda destekte görmek istiyoruz. Rica ederiz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederiz. İyi günler.
Başarılar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ege şey yapacağım mı?